Mersin'in Silifke ilçesi Becili mevkiindeki çalılık alanda yangın çıktı. Çalılıktan alevlerin yükseldiğini fark eden çevredekiler durumu yetkililere bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen Orman İşletme Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri alevlere müdahale etti.
Gel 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 gel.
Poyraz'ın etkisiyle hızla yayılan yangın kısa sürede ormanlık alana sıçradı. Yangın daha fazla büyümeden ekipler ve çevredekilerin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Ekipler 5 dönümlük alanda etkili olan yangını söndürürken soğutma çalışmalarına da başladı. Kontrol altına alınan yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme başlatıldığı öğrenildi.